Herkese merhabalar. YouTube Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kilo probleminiz varsa, çabucak kilo verip de yağlarınızdan kurtulmak, yaza fit girmek istiyorsanız bu şifalı, sağlıklı kahve tam size göre. Hem 7 günde 7 kilo verdiriyor ve selülit gideriyor. Vücudunuzu forma sokuyor. Göbek sarkmalarını toparlıyor. Cildinizi ve vücudunuzu sıkılaştıracak. Yorgunluğu alıp vücut direncini artıracak ve ayrıca bağışıklığı da güçlendiriyor. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim çanını aktif etmenizi, Instagram hesabım Türkan Yellowstone, buradan da takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. 2 tane havucumuzu rendemizin iri tarafıyla güzelce bir rendeliyoruz. Vücudumuzu sıkılaştıracak, bel oyuntusunu ortaya çıkartacak arkadaşlar ve cildinizde aynı zamanda pırıl pırıl ışıl ışıl yapacak bu kahve. Şimdi rendemizle rendeledik havuçlarımızı, yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimizin üzerine güzelce şöyle bir serpiyoruz. Daha sonrasında bir tane limon rendeliyoruz. Benim limonlarım büyük olduğu için ben bir tane kullanıyorum. Sizdeki limonlar küçükse 2 limon kabuğu rendeleyin. Bu kahvenin aynı zamanda iştah kesici ve tok tutucu özelliği bulunuyor. Şimdi limonlarımızı da güzel bir rendeliyoruz ve bunu ne yapacağız? Havuçlarımızın üzerine şöyle güzelce bir serpeceğiz ve fırınımıza götürüp 180 derece fırında 30 ya da 45 dakika kadar pişirelim. Ama burada önemli bir adım var. Ara ara karıştıralım. Çünkü alttakilerin yanmasını istemiyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Sonra piştiğinde tam böyle kahvenin rengini aldığında fırından çıkartıyoruz ve bunu soğuması üzere bir kenarda bekletiyoruz. Tamamıyla kuruduğunda bunu cam kavanoza koyup burada muhafaza edeceğiz. Bu bize tam 7 gün boyunca yetecek. Sabah kahvaltılarından 20-25 dakika önce bu kahvemizi hazırlayacağız. Kahvemizin hazırlığı oldukça pratik arkadaşlar. Büyükçe boy şöyle 300 milim gibi bir su bardağının içerisine bir tatlı kaşığına yakın Nescafe ekliyoruz. Ve bir tatlı kaşığı dolusu bu hazırlamış olduğumuz şifalı kahve diyorum ben buna. Şifalı kahvemizi ekliyoruz ve sıcak su ekleyip bunu 5 dakika demlendirip yudum yudum yavaş yavaş içiyoruz ve 7 gün boyunca buna bu şekilde devam ediyoruz. Tadı gerçekten inanılmaz derecede müthiş ama vücudumuza verdiği faydalar sayısız arkadaşlar.
Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Her tarifimde belirttiğim gibi malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyeti bulunanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Herhangi bir kronik rahatsızlığınız olabilir. Doktorunuza danışmadan lütfen yine bunları kullanmayınız. Hamile ve emziren anneler için kesinlikle uygun değildir. Bu şekilde bunu da belirtmek istiyorum. Bu arada bu sizlerden gelen yoğun istek üzerineydi. Ben yaza formda girmek istiyorum. Türkan Hanım, bize yardımcı olur musunuz? Ben de sizlerin isteğiniz üzere bu pratik ve etkili olan, özellikle de çalışan arkadaşlarım için ideal olan kahve tarifini hazırladım. Sizlerin de şayet herhangi bir isteği olursa alta yorumlara ya da Instagram hesabım Türkan Yellowstone buraya bu şekilde iletirseniz kısa sürede hepinize dönüş yapıyor olacağım. Cam kavanozda saklamaya özen gösterin. 7 gün boyunca serin bir yerde dursun. Buzdolap olmaması gerekiyor. Mutfağınızın karanlık bir köşesinde bunu bu şekilde bekletebilirsiniz arkadaşlar. Muhafazası bu şekilde ve 7 günde bir ömrü vardır. 7 gün sonra devam etmek isterseniz küre tekrar yeni bir tertip hazırlayıp bu şekilde devam edebilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.